Merhaba arkadaşlar, İki Çılgın Türk kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet. Bu videomda sizlerle Minecraft Türkçe Survival oynuyoruz. Bölüm 1 arkadaşlar. Ve daha fazlasını istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Ve canlı yayınlarımız da var arkadaşlar. Eğer hayatta kalma multiplayer canlı yayın istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Her neyse ve bu arada bunu söylemeyi unuttum. Uzun zamandır yoktum arkadaşlar. Ve kaç gün oldu hiç hatırlamıyorum. Yani kaç gün olduğunu bile hatırlamıyorum ben. Bir dakika, envanter almayı unuttum. Odunumuzu da alalım. Bir dakika. Böyle kıyaslama başarımını da alayım. Arkadaşlar söylememi istediğiniz oyunları varsa aşağıda yorumda söyleyebilirsiniz. Ve kesinlikle ve kesinlikle videoyu beğenmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar challenge'lar istiyorsanız challenge'ları da yapacağım. Ve en son attığım videoda da öyle dedim. Ama işte gecikti biraz. Ve yarısını yaptım challenge'ların. O yüzden sizler de challenge'ları yazın. Şu an konuşacak kelime bulamadım ya. Bir dakika, şu crafting table'ı koyacağım. Ve bu server, bu oynadığım video nereye kadar sürerse oraya kadar oynayacağım. Bir dakika, bir bende odun var mı? Şöyle bir sürü odun yapayım. Şöyle çubuk. Çubuklardan da şöyle kazma. Şöyle 3 tane toplayacağım sadece. Tamam. Şimdi bunlardan da şöyle taş kazma. Bir dakika. Ve arkadaşlar 1.11, bir dakika. 1.11.2 sürümünde oynuyorum. 1.2 1.12 istiyorsanız yorumlarda da belirtirsiniz. Yani 1.12 oynamamın sebebi çünkü yani bilgisayar kasmaması değil de zaten kasmıyor, o yüzden oynamak istemiyorum. Yani başka neler yapılacağını bilmiyorum. Mesela şu şans iksiri gelmiş. Bildiğim kadarıyla onu gördüm. O nasıl yapılıyor bilmiyorum. O yüzden de fazla tecrübesiz olduğum için oynamak da istemiyorum. Bir o F3 açıkta kalmış ya, unutmuşum. Her neyse, şurayı da kır. 33 tane şeyimiz var.
Şöyle fırınımızı yapalım. Hemen akşam olmadan önce gidip biraz şey yapmam lazım. Koyun kesmem lazım arkadaşlar. Bir dakika, ben burada bonus sandık almıştım. Nerede o bonus sandık? Şöyle bir bonus sandığımızı bulalım. Ben tam tam olarak nerede doğdum? Buralarda bir yerdedir kesin. Neyse, onu ben belki bulurum video dışında. Şöyle. Şunu öldürelim. Ve arkadaşlar facecam'li video istiyorsanız yoruma da belirtirseniz çok sevinirim. Zaten çok çok konuştuğumu biliyorum arkadaşlar. Yani nasıl desem, çok yorumlarda belirtiyorum her şeyi. Mesela ne oyunu istiyorsanız veya başka çekmemi istediğiniz oyunlar. Bunun gibi şeyler işte. Şöyle bir dakika. Koyun bulmam lazım. Şöyle şuralara doğru gideyim. Bunlardan boya yapacağım. Galiba koyun yoktur. Şu an arıyorum arkadaşlar. Aa, galiba buldum. Yok. Galiba bu gece şeyde kaldım. Dışarıda kaldım. Yani uyuyamayacağım. Çünkü koyun bulamıyorum. Ve karnım da bayağı bir aç. Burada bayağı bir inek varmış ha. Neyse şöyle evimize gidelim. Evimiz neredeydi? Bir dakika, kasıyor. Aha, gördüm. Ve madene de gideceğim. Şöyle şunları da koyalım. Şuradan bir dakika. Balta yapmam lazım benim. Şuradan yemek alayım. Bir dakika, oyunun sesi nerede? Bir dakika. Denetimler. Şu oto zıplamayı kapat. Müzik ve sesler. Şöyle açık kalsın.
Şöyle odun toplamam lazım. Aa, bu yarım kalmış. Şöyle toplayalım. Acaba video kaç dakika sürdü? Neyse. Şöyle elimizi boşalalım. Neyse arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Beni sevdiyseniz aşağıdan kanalıma abone olabilirsiniz. Bak şu aşağı var ya, bak şu aşağı. Aa işte oradan abone olabilirsiniz. Daha fazla video istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.